Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir genç, belediyenin kazdığı bir çukura düşse, maazallah, eyvah çocuğa yazık oldu deniyor ya. Bundan daha beteri, 18 yaşına gelmiş, 38 yaşında ne düşünüyorsun sorusuna cevap veremeyen gencin düştüğü boşluktur. Bu genç vakti de harcar, koluna dövme düğme yaptırarak bedenini de harcar, sigara içerek ciğerlerini de harcar, vakit de harcar. Gençler, ümmetin beklediği kadın benim. Bu ümmetin ikinci defa beklediği Muhammed Fatih benim. Değilsem de o yolda öleceğim. Diyen büyük bir ufka bakan gözün sahibi olarak yetiştirilmelidirler. Anneler, babalar, mürebbiler, vakıf görevlileri gençlere SBS puanlarına göre değil, kendilerinin o gençlerden beklediği hedeflere göre bakmalıdırlar gençlere. Ne olmalarını istiyorsa gençlere onu telkin etmelidirler. Onun olması için uğraşmalıdırlar. Allah neyi takdir buyurduysa ona da razı olmalıdırlar. Hedef boşluğu vakit zayiatının temel nedenidir. Üç yıllık beş yıllık planlar bu ümmetin gençlerinin tuzağıdır. 4 yıllık ilk öğretim, 4 yıllık orta öğretim, 4 yıllık lise, 4 yıllık 4 yıllık üniversite. 4 çarpı 4 hayat demek oluyor. 4 çarpı 4'ten sonra da iyi bir iş, iyi bir aile, iyi bir sosyal güvence, iyi bir askerlik. 4 çarpı 4'te bu, cennet bunun hiçbir yerinde yok. Ömrüm 950 sene ise bile, bu kainat su dolmuş olsa bile, ben tek kalmış olsam bile Allah için geçecek diyen insanlar olmalıyız. Gençlerin çukura düşmesinden daha kötü boşluğa düşmesidir. Hedefsizliğe düşmesidir. Bunun tedavisi de maalesef yok. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.